Baktık dumanlar yükseliyor. Dedik itfaiye geldi mi gelmedi mi arayalım falan diye. Bu arada muhtarımız aramış herhalde. İtfaiyeler gelmiş. Ondan sonra belli bir müddet sonra bu şeyler çoğaldı. Dumanlar falan çoğaldı. Dumanlar çoğalınca artık köye haber geldi. Köyü boşaltın diye. Mecbur kaldık. Biz de apar topar çıktık geldik, buradayız şu anda. Eşim ilaçlarımızı almaya gitti. İlaçlarımızı falan da alamadık.
Allah devlete millete çok versin. Yığıldı, yığıldı. Karabük'ten geldiler, Kastamonu'dan geldiler, Çerkeş'ten geldi, Kurşunlu'dan geldi, etfaiyeler, jandarmalar yığıldı. Oralar araba doldu. Biz gelirken daha yanıyordu. Bizim köyün üstü yanıyordu. Allah adam gelmiyordu.